Antika ve nostalji ürünlerinin sergilenip alınıp satıldığı mezat yapıldı. Antika ve nostalji ürünleri sergilenip alınıp satıldığı mezat on beş günde bir Kütahya'da Ulu Camii'nde Rızık Çay Evi'nde yapılacak. Şimdi sizleri Kütahya'da nostalji dolu bir yolculuğa çıkaracağız. Kütahya'da düzenlenen eski eşya ve nostalji ürünlerinin satıldığı mezat hem renkli görüntülere sahne oldu hem de antika meraklılarının kaynaşmasını sağlıyor. Satışlar başlamadan önce alıcılar ürünleri inceliyor. Ardından açık artırma heyecanı başlıyor. Birbiri ardına gelen tekliflerin en yükseğini yapan o eşyanın sahibi oluyor. Duymayan kalmasın, beğenirsiniz, paylaşınız. İşte o renkli mezattan kameralara yansıyanlar.
on lira alırsak neyimiz var beyler? Kaç? otuz geldi, elli geldi başka. altmış geldi başka. yetmiş geldi başka. yüz elli lira isteriz dostlar. Var mı yüz elli lirası? on liradan beyler. Var mı on lirası? Yoksa çek. yirmi geldi, var mı otuzu? otuz geldi, var mı kırkı? Arkadaşlar yüz elli iki yüz van'dan satın ürün. Yoksa kırk otuza. Sat! Ee, hayırlı olsun.
Kütahya'da antika eşya ve nostalji ürünlerinin sergilenip alınıp satıldığı mezatın yapılmasına öncülük yapan Birol Babanoğlu yaptığı açıklamada Kütahya'da yapılan mezata on sekiz ilden ve Kütahya ilinden antikacının katıldığını söyledi. Birol Babanoğlu, mezatın Kütahya'da yapılması ilin tanıtımına büyük katkı sağlayacağını ve yeni bir sektörün Kütahya'da gelişmesine katkı sağlayacağını ifade etti. Birol Babanoğlu ayrıca şunları söyledi.
Şimdi Türkiye'de bir antikacı e, şeysi var. Ne anlat, nasıl anlatayım? Bir bölümü var. Antikacı olan ve antikaya karşı sevdası olan insanlar var. E, ve bu insanlar belli günlerde Türkiye'nin farklı illerinde antika e, müzayedesi yapılıyor veya NASA'nın mezatı yapılıyor diyeyim. Ve bu mezatı yapan arkadaşlarla da biz görüştüğümüzde Kütahya'da da neden olmasın deyip bunlarla istişare yapıp Kütahya'da kendi mekanımızı göstererek Kütahya'ya davet ettik ve her on beş günde bir Ulu Cami'nin oradaki bizim iş yerimizde antika mezatı yapılıyor. Ve Kütahyalılar da katılıyor buna. Kütahya'nın dışından en az on sekiz on dokuz ilden de bay bayan arkadaşlarımız var antika sevdalısı. Bunlar da Kütahya'ya gelerek hem Kütahya'ya bir böyle bir insan girsin çıksın istiyoruz. Artık bunu aşmalıyız. Kütahya'da bu insanları, dışarıdan insanları koymalıyız. Sadece turizm olarak değil, mutlaka ve iş olarak da, yani adam bir ticaret yapmak için de gelmeli. Sırf turizm olarak düşünmemeliyiz. Diğer arkadaşlarımızın da gelip Kütahya'da alışveriş etmeleri gerekiyor. Bu esnafın da buna ihtiyacı var. Yani Kütahya deyince bir zaten bir tarihimiz var.
Ve bu tarihin içerisinde niçin, niçin antikacılarımız olmasın? Yani farklı bir kültür yakaladık burada. Yani amaç illaki para demiyoruz ama işte Kütahya'yı da tanıtmış oluruz burada. Yani Kütahya'nın da bir tanıtım olmuş olur aynı zamanda. Farklı insanların gelip gitmesiyle. Kütahya'da antikacımız çok, bilhassa Ulu Cami'nin önünde fazla bu insanlar. Ve Ulu Cami'nin önünde de e, sabahleyin başlayıp ta akşamlara kadar tarihi böyle antikalarla, buna benzer eski eşyalarla uğraşan çok vatandaşımız var. Bunlara da farklı bir kültür oldu. Bunlar da e, diğer antikacılar, uzman gelen antikacılar var. Bu işte hakikaten bu iş bilerek yapan antikacılar var. Bunlar da bizim Kütahyalıları antika üzerinde biraz daha yetiştirmiş oldular yani. Daha bilgi sahibi olmuş oldu Kütahyalılar.
İbriği bozuk mu?
İbrik kafasının geçme şeyi yok. Bir tane
İbrik isteyene ibrik yirmi.
musluğu yok yani.
Çok çok yaşlı bir ürün.
Ona göre musluklar var bende.
Yakından görseniz onun üzeri ayaklarına kadar işleme.
Komple velemişlikli beyler.
Şu anda internete attım, altmış tane fiyat soran olmuş.
Arkadaşlar ürün sahibi altı yüz lira ister.
Sadece resmini çektim attım yani.
Var mı altı yüz lirası? Yoksa çek.
Teklif al bakalım lan.
yirmi lira. altmış lira.
yüz elli lira.
altmış lira. altmış geldi, yüz elli geldi. Arkadaşlar aslan ayak, sap ve musluk komple katalin depeler katalindir dostlar. Hem elektrikli. yüz elli geldi başka. Başka. Hem elektrikli hem kömürlü katalindir dostlar. yüz elli geldi başka. Başka. Beyim.
Ne geldi baba?
yüz elli geldi.
Sana özel iki yüz elli var mı? Kilo parası iki kilo gelir o.
Ömer Bey. Yoksa çek.
iki yüzün var mı iki yüzün? Çekmeyeceğim.
Ömer Bey.
yüz seksenim var abi.
yüz seksen geldi.
Baba aç şunu az.
Mezat başladı.
Aç.
doksan geldi. Var mı iki yüzü? iki yüz geldi, var mı onun? Yoksa iki yüz on iki yüze bedavanın bedavasına. Katalin. Verdim buraya. Çin. iki yüz on geldi, var mı yirmisi? Yoksa iki yüz yirmisi iki yüz ona. Sat. Ee, yürüyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bir subay kılıcım var, yani meş diye geçer bu. Orijinal kılıfında. Hilal-i Ahmer damgalı sap komple bu pirinç. on liradan alsak neyimiz var beyler? elli. elli geldi.
yüz elli.
yüz elli geldi.
iki yüz.
iki yüz geldi.
elli.
iki yüz elli geldi.
altmış.
iki yüz altmış geldi. Başka? bin lirası var mı arkadaşlar, bin lirası? Yoksa çek. Tim.
Yine sedef kakma, pirinç çakma, balçak komple pirinç, sap pirinç, ucu balık formunda seksen beş santim boyunda lazer işçilikli dostlar. Lazer işçilikli bir görsel kılıcım var dostlar. Ağzını açtırdığınız zaman kullanırsınız. Yani Osman filmlerde bunlar artık meşhur oldu biliyorsunuz. on liradan alsak neyimiz var beyler?
elli.
elli geldi, yüz geldi. yüz on geldi.
yüz elli.
yüz elli geldi. iki yüz geldi.
on.
iki yüz on geldi. beş yüz lirası var mı arkadaşlar? beş yüz. Var mı beş yüz lirası? beş yüze yakın teklif olan var mı? iki yüz elli geldi başka. Yoksa çek. Tim. Bir tane geyik boynuzum var dostlar. Yedi tane görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kalın boy. on lira alsak neyimiz var? elli geldi.
altmış.
altmış geldi.
yüz elli.
yüz elli geldi.
yüz altmış. iki yüz.
yüz altmış geldi. iki yüz geldi. Başka? altı yüz lirası var mı beyler, altı yüz lirası? yüz elli iki yüze ne kaldı arkadaşlar?
iki yüz elli.
iki yüz elli geldi başka. altmış geldi başka.
üç yüz.
üç yüz geldi başka. Başka? Yoksa çek.
O da yürüyecek gibi değil mi?
Abi şu güzelliğe bakın. Anlatmaya gerek yok. Anlatsam anlatsam ne anlatsam size. Ürün kendini anlatıyor, görüyorsunuz. on liradan açsak neyimiz var beyler?
Eksikleri, parçaları burada var hepsi.
Abajuru on liradan açsam neyi var beyler?
elli.
elli geldi. Başka? üç yüz lirası var mı beyler, üç yüz?
Avizeci de yedi yüz elli lira arkadaşlar.
Var mı üç yüz lirası? üç yüz duyamadım. üç yüze yakın teklif olan var mı? Yoksa çek. Çek. Şu çakmaları görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tertemiz, pırıl pırıl çift kondisyonda. on liradan alsak neyimiz var beyler?
iki yüz, beş yüz, beş yüz elli.
iki yüz geldi, beş yüz geldi. Başka? beş yüz elli geldi başka. Başka? bin lirası var mı beyler? bin lirası. Yoksa çek. Çalışır.
Sıfır abi, sıfır.
Kolu içinde sıfır. İçinde eksiksiz. Kolu molu hepsi içinde kardeşim. Sıfır mal. Var mı bin lirası?
altı yüz.
altı yüz geldi başka. Başka? Yok.
O yürü, yürüyecek gibi sen.
He? Abi bize yürüyor boyuna.
Başka? Yoksa çek. İki tane kuşlu güğümüm var. Afyon yöresine ait. on liradan atsak neyimiz var beyler?
iki yüz.
iki yüz elli, iki yüz elli geldi, üç yüz benden geldi.
Gel hadi gel.
Başka? Başka? üç yüz yirmi geldi. İki ikisinin ağırlığı dört kilo civarında, dört buçuk kilo civarında beyler. Kaç geldi? üç yüz yirmi geldi, üç yüz elli benden geldi. Başka?
Dayı yormayalım. altı yüz varsa mezat.
altı yüz varsa mezattır. Var mı altı yüz lirası beyler? Yoksa çek. Arkadaşlar bir Kavaklıdere, bir sefertasım var. Full kalem işçilikli dostlar. Çatalı ve kaşığı yan tarafında. on liradan atsak neyimiz var beyler?
iki yüz.
yüz geldi, yüz elli geldi, iki yüz geldi. iki yüz on geldi, iki yüz elli benden geldi.
iki yüz altmış.
altmış geldi, üç yüz benden geldi. Başka? Başka?
Seni kaldıracağız ortadan bak. Az kaldı.
Abi kendinden koyma, siz zaten beraber yapabilirsiniz.
Az kaldı.
Biz birbirimizi üründe alıyoruz, satıyoruz. Şimdi her mezatçı bu şeyi yapar. Çünkü biz de alıp satıyoruz, biz de pazarcıyız. Bizim gönlümüzden geçen rakam altı yüz lira. Var mı altı yüz lirası? altı yüze yakın teklifim var mı yeğenim? üç yüz zaten benden.
üç yüz beş. üç yüz otuz.
üç yüz otuz geldi.
otuz otuz yapar.
beş yüz varsa mezat olsun dayıcım.
Var mı beş yüz lirası?
Şu anda beş yüz teklif var.
Yoksa çek. Bir.
Montu montu vereyim mi durayım mı?
Antalya'da sadece altı yok. Bir kahve değirmenim var. Sapı da var dostlar. Sadece altı yok. Açtık on liradan beyler. Var mı on lirası? Yoksa çek. yirmi geldi, var mı otuzu? otuz geldi, var mı kırkı? Arkadaşlar yüz elli iki yüz van'dan satın ürün. Yoksa kırk otuza. Sat! Ee, hayırlı olsun. E, Bagalit kasadan bir telefonum var. on liradan alsak neyimiz var?
elli.
elli geldi. Başka?
yüz elli.
yüz elli geldi başka.
altmış.
altmış geldi. Başka? beş yüz lirası var mı beyler? beş yüz.
iki yüz.
iki yüz geldi başka. Başka? Yoksa çek. Peki.